İnönü Caddesi'ndeyiz. Tüm esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Onlar ile birlikte geleceğimiz için konuşuyoruz. Ve beklentileri de bizden yüksek. İnsanlar biliyor ve bizden istiyor.
Meclis toplantısını bizzat izledim. Arkandayız. Sıkıntı yok.
Aynen.
Devam. Problem yok.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Biz gerçekten koskoca bir köyde yaşıyoruz arkadaşlar.
Buraya gelen yabancı vatandaşlar, tatile gelen insanlar koskoca işte binlerce kilometreyi aşıp geliyor. Biz buradan şu yarımadaya götürene kadar patates tarlasında gider.
Evet.
Bu çok büyük sıkıntı. Gerçekten Fethiye'ye yakışmayan bir şey.
Kesinlikle biliyorum, katılıyorum ve bunların hepsini tek tek çözeceğiz.
İnşallah.
Çözersek biz çözeriz.